Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökberk. Bu videoda sizlere kart numarası göstereceğim. Bildiğiniz gibi yılbaşı özelde iki farklı kart numarası göstermiştim. Biri Chris Pratt'in kart numarasıydı. Diğeri ise Dynamo'nun kart numarasıydı. Bu videoda sizlere yılbaşı özelde yaptığım Chris Pratt'in kart numarasının hem performans videosunu hem de nasıl yapıldığını göstereceğim. Bu numara için Bicycle Rider Back destesini kullanacağım. Kırmızı. Şimdi lafı daha fazla uzatmadan hemen konu. Bicycle destemi çıkartıyorum kutudan. Şöyle kenara ayırayım şimdilik. Şöyle bir desteği karıştırıyorum. Bunlar hilesiz kağıtlar. Kağıtlarımızı her biri ayrı ayrı. Hiçbirisi kesinlikle aynı değil. Şimdi desteden şöyle bir desteği 3'e bölüyorum. Şimdi normalde karşımda seyirci olması gerekiyordu. Tabii seyirci olmadığı için mecbur ben yapacağım. Seyirciden ortadaki desteden bir sağ bir sola bir kart açmasını, bir kart da kendisinin almasını istiyoruz. Evet. Sizin kartınız bu. Şöyle yakından göstereyim. Ben nasılsa görmüyorum. Şimdi kartı şöyle istediği destenin ortasına bir yere karıştırmasını istiyoruz seyirciden. Farz edelim ki şuradaki desteği karıştırdım. Şöyle. Şimdi seyirciye veriyoruz desteği. Seyirci de desteği karıştırıyor. O da bu şekilde karıştırıyor. Şimdi bize veriyor. Biz karıştırıyoruz şimdi. Şimdi ben sizin kartınızı bulmaya çalışacağım. Bakalım neredeymiş. Şu anda destenin bayağı karışık olduğunu söyleyebilirim. Hani labirent gibi deste zaten bu da. Yani şu an ben bile bulmakta zorlanıyorum yani. Tamam. Şimdi ben 4 hakkımı kullanacağım ve tahminlerimle kartınızı bulmaya çalışacağım. Kartınız bu muydu? Cık, yok, değilmiş. Bu muydu? Cık, yok, bu da değilmiş.
Bu muydu? Bu da değilmiş. Bu olabilir mi? Değilmiş. Tamam. Desteğiyle işim bitti. Şimdi bu 4 kartı kontrol edeceğim. Hiçbirisi sizin değildi sanırsam. Tekrar deneyeceğim. Kartınız bu muydu? Yok, değilmiş. Bu muydu? Bu da değilmiş. Peki bu ikisinden biri olabilir mi? Ya da bu ikisi olabilir mi? Yok, değilmiş. Hay Allah. Şimdi seyirciden şunu yapmasını istiyoruz. Şöyle kartları tutmasını istiyoruz. Ne çok sıkı ne çok gevşek. Şu şekilde. Şimdi seyredin. Evet. Sanırsam sizin kartınız buydu. Evet, buymuş. Numara bu. Şimdi nasıl yapıldığına geçelim.
Size bu oyunun nasıl yapıldığını
Gösteriyorum. Bu numara için sadece bir deste iskambil kartı kullanıyoruz. Başka da bir şey kullanmıyoruz. Mesela desteği karıştırdık karıştırdık diyelim. Şöyle. Şöyle bir riffle shuffle yaptık diyelim ki. Şurada 3. sırada hangi kartımız var? Mesela 3. sıradaki kartımız sinek kız diyelim. Yapacağımız şey desteği 3'e bölmek. Sonra seyirciden ortadaki desteden bir sağ bir sola kart açmasını, bir kartta kendisini almasını istemek. Yani sizin anlayacağınız bu numarada sihirbaz elindeki desteden istediği kartı seyirciye verme gücüne sahiptir. Yani burada aslında biz kendi istediğimiz kartı seyirciye zorla seçtiriyoruz. Yani seyirci zannediyor ki kendisi istediği kart çekiyor ama hayır. Biz aslında kendi istediğimiz kartı seyirciye zorla veriyoruz. Kartın ne olduğunu biliyoruz. Sonra istediği destenin ortalarına bir yere karıştırmasını istiyoruz kartını. Mesela şöyle ortadaki destenin ortalarına bir yere karıştırdı. Kartlardan birini şuraya aldık diyelim ki. Seçilen kartın olduğu desteği ortaya alıyoruz. Şimdi yapacağımız şey desteği seyirciye verip ondan karıştırmasını istemek. Seyirci de zaten bu şekilde karıştıracaktır. Kıraathane tarzı. Yani kartlar dökülürse de dökülsün, dert etmeyin. Hani dökülse de istifinizi bozmayın. Hani deste böyle sanki çorba oluyormuş gibi. Düşünün siz bunu. Şimdi seyirci bize veriyor. Bizim yaptığımız karıştırma şekli böyle. Riffle Shuffle. Bu arada bir dahaki videoda isterseniz bu Riffle Shuffle'ın nasıl yapıldığını gösterebilirim size. Videonun altına yazabilirsiniz.
Şimdi seyirciye ben senin kartını bulmaya çalışacağım diyoruz. Biz burada aslında şöyle bir şey yapıyoruz. Seçilen kartın önündeki kartı aklımıza kazıyoruz. Mesela kupa 4 diyelim. Şöyle bunu ayırdık paketini. Alttan 4. sıraya aldık. Sonra bu aslında biraz şov amaçlı. Tabii normalde biz görüyoruz bunu. Seyirci görmüyor. Bizim yaptığımız bu. Şimdi yapacağımız şey 4 hak kullanarak tahminle kartı bulmaya çalışacağım diyoruz. Sonra kartınız bu mu diye soruyoruz. Seyirci hayır diyor. Bunu aşağı atıp, yani yere atıp arkasındakini üste alıyoruz. Bu muydu? Değil. Şimdi en önemli nokta. Bu kartı aşağıya çekiyoruz. Sinek kız arkasında. Bunu arkasındaki kartı yere atıp kupa 4'ü de üste alıyoruz. Bu muydu? Hayır. Bu sefer bunu yere atıp arkasındakini üste alıyoruz. Bu kart mıydı? Hayır. Aynı şeyi tekrarlıyoruz. Şimdi desteği kenara ayırıyoruz. Şimdi bu 4 kartla devam ediyoruz. Seçilen kart şu anda ikinci sırada. Şimdi bu 4 kartın hiçbirisi senin değildi sanırsam diyoruz. Seyirci değildi diyor. Tekrar deneyeceğim, kontrol edeceğim diyoruz. Sonra kartınız bu mu diye soruyor. Seyirci hayır diyor. Yine kritik an. Bunu aşağı çekiyoruz. Arkasındakini yere atıp bunu üste alıyoruz. Bu muydu? Hayır. Bunu yere atıp bunu üste alıyoruz. Sonra kartları böyle birbirine sürtebilirsiniz. Bu ikisinden biri miydi ya da bu ikisi miydi diyoruz. Seyirci hayır diyor. Şimdi numaramızın önemli kısmı. Seçilen kart şu an altta. Seyirciden kartları tutmasını istemek. Ne çok sıkı ne çok gevşek. Sonra vurduğumuzda bir tane kart kalıyor. O da sinek kız. Zaten biz de bunu seçmiştik. Tabi bu vurmanın püf noktası da var. Şimdi onu göstereceğim. Burada seyircinin nasıl tutacağı çok önemli. Çok sıkı tutmaması önemli. Çünkü kartlara vurursunuz, vurursunuz, vurursunuz. Hiçbir şekilde düşmez. Gevşek tutmaması da önemli. Gevşek tutunca da bütün kartlar düşer. Yani orayı bizim iyi ayarlamamız lazım. Tutuş şekli çok önemli. Şöyle şu şekilde tutulduğunda zaten tek kart kalacaktır. O da seçilen kart. Hani onu siz kendiniz deneye deneye yapabilirsiniz. Yani illaki doğru tutuş pozisyonunu bulacaksınızdır. Bu videoda size ünlü oyuncu Chris Pratt'in kart numarasının nasıl yapıldığını gösterdim. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum yapmayı, like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Güle güle.